Göt al bunu ağzına ağzına bam bum dıkşın pat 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 çat çat pat göt. Pat pat çat çat pat göt. Gö Boğul şimdi piç ah ah ha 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 ha. Sen bizim çocuğa sataşmışsın. Yar beni Garen. Memelere bak, ayakta boşaldım amike. Bakışlarım şekil, önümden çekil. Bana derler zonun delisi, gel buraya amına kodumun kedisi.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Çat pat çat pat. Zaoşlar.
Ananı siktim çocuğu, onu öldüm gel.
Ağlattın kardeşim cidden. Gusül almış piç. No. Gevur ame gibi yanıyorum şimdi, siktim belanızı. O F F F F göte bak. Benim adım Golem, uza buradan Garen. Selamün aleyküm kardeş. Öldürsen daha iyiydi. Oç.